Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki maçı önceden oyna serimizde Yasin'le birlikte maçları oynuyoruz. Bugün Tottenham Manchester City maçındayız. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
Bugün gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir maç ve herhalde istim üstünde olan en fazla izlenecek maç bu. Ne olur maç sence?
Kesin.
Bizim maç ne olur? Gerçekte ne olur? Bir yorumlarsan sevinirim.
Tabii ki şimdi çeyrek final ilk maçları artık çeyrek finalde aynı ülke takımları eşleşebiliyor ki bu senede İngiltere takımları tarihin en iyi Şampiyonlar Ligi performansını sergiliyor. Yani tabii ki City bir kademe de öne koyabiliriz ama Tottenham boş bir takım da değil asla. İşte gördüğünüz gibi.
Bir şey diyeyim mi? Maçı önceden oyna serilerinin çoğunu izle. Topu sana atıyorum. Yani konuş diye. Sonra aha offside verdi.
Yani burada da ben sana kapak yapayım dedim. <laughs>
Ben de sesi kısık, ben baya gol diye seviniyorum.
Ben çünkü anladım da hadi dedim şimdi bu bana kapak yapayım derken ben ona.
Ha.
Ya işin şakası bir yana tabii. City bir adım önde ama hani deplasman maçlarında da City'nin biraz zorlandığını gördük bu sene Şampiyonlar Ligi maçlarında.
Hı hı.
Hani bir beraberlik falan çıkarsa ben şaşırmam açık konuşmak gerekirse. Ki beklediğim de o.
Bu arada iyi bir şut.
Ama bu maç için ağır favoriyim tabii ki.
Yani kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Ama ben de şöyle maçı gerçekçi oynayacağım. Yani aslında kazanmayı tabii ki de istiyorum. Buna da offside versin hakem eğer mümkünse.
Aa,
Maçı kazanmayı istiyorum ama gol de yememek istiyorum. Yani çift taraflı maç ve gerçekçi olsun diye biraz kontrollü oynayacağım. Ve Dele Alli golü atan oyuncu ama balık bir goldü Yasin sanki.
Hacı omzunla mı attı? Ben anlamadım ki valla. Sanki omzuna çarpmış da gol olmuş gibi.
Sanki bir acayip oldu böyle defansla böyle De Bruyne'la bir karışık bir orada bir şey olabilir.
Dur bakalım. Burada daha net göreceğiz.
Yo aslında bir şeyler oldu.
Bir kafadan omza sekmiş gibi bir şey olmuş sanki. Ama.
Sekti canım orası kesin de. Yani
<laughs> O zaman hemen eşit yakalamamız lazım.
iyi başladık. İyi başladık. Hadi çocuklar.
Vay, en sevdiğim korner. Şimdi challenge'lardan kalma kalecileri atabiliyoruz artık.
Bu arada kalecileri çıkarmayalım. Çıkarmayalım bence.
Yani.
Evet.
İyi tamam, zevki çıksın o zaman. Ama frikiklerde oynatma.
O yok, onda da oynatmayalım.
Onda da oynatmam iyi peki. En azından oyunu güzelleştirelim diyorsun.
Bence de.
Katılıyorum sana.
Harry Kane. Ben seviyorum Harry Kane'i ya.
Hoca Harry Kane iyi futbolcu ya. Ama ben Eriksen'i daha çok beğeniyorum.
Ya Eriksen tabii ki de canım.
Tabii ki mevkileri farklı ama hani Tottenham'dan Eriksen derim ben.
Hı hı. Ben de mesela Tottenham'da en iyi oyuncu sence beğendiğin kim desem ben yine Harry Kane'i seçerim ama ikincisi Eriksen'dir benim için.
Ve Eriksen. İyi ki iyi ki bire koymamışım Eriksen'i.
Laporte. <laughs>
Hacı o nasıl bir pastı? Of abi.
Acı kalede Ederson var.
İtalya'da İtalya'da şu kesinlikle ya.
Çok faydasını gördük be Serdar. Vallahi.
Sissoko.
Yalnız ben hiç organize olamıyorum ya, farkında mısın?
Sen oynuyor mu? Hacı <laughs> niye söylemiyor?
Oh, vallahi şu an varla yok arasında bir yerdeyim hakikaten ha.
Aman Agüero'ya dikkat. Hacı burada kazanmak kolay değil ya bu statta.
Aynen öyle. Bu sözlerinle beni motive ediyorsun.
Ve Eriksen.
Yok güzel ya.
Eriksen.
Yok artık.
Abi Eriksen atacaksın o golü.
Eriksen at bu golü artık.
Yani.
Aa, ulan Serdar bu da aynı be. Eh anasını.
Biraz kontrollü oynayacağım.
Eriksen bir şeyler yapar orada. Ama bize sökmez.
Ah be.
Hadi be.
Oğlum çekilsene önümden. Sissoko. Bala döte bir çalım attı ama Manchester City resmen kontraya gelmiş buraya ya.
Vallahi kapanıyorum. Acı çift maç. İngiltere burası.
Çok dikkat. Wanyama.
Hocam ne bu var?
Aman ha. Evet bir boşluk gördüm. Ama doldurdular.
Hadi be.
Haydi çocuklar. Ya. Acı ben sana bir şey söyleyeyim. Sen ne oldun bu maç ya?
Acı bir bel ağrısı bana etki etti herhalde bu maç.
Sen ufaklıkla oynuyorsun galiba. <laughs> Çünkü hakikaten bir şey gibi oynuyorsun.
Yani ufaklıkla oynuyorsam bile ufaklığın performansı iyi bence.
Hacı sen var ya. Eyvah. Uzaklaştır.
E hadi ama be ya.
Uzaklaştırmayı bırak kontrol olacak ama Dele Alli'nin peki 41. dakikada yorulmuş olması.
Serdar bizi gaza getirdi. Biraz toparladık sanki.
Hacı çok toparladın ya helal olsun.
Hacı ne yaptın? Foul değil mi ya?
Hacı hiçbir şey yok.
Aha Eriksen boş.
Haydi bir son şans.
Hacı sen oho.
Ah be.
İndirirsen gol. Ah be. Evet ilk yarı
Hacı birden iki oynadım. Hadi itiraf edeyim be.
Dele Alli'nin aynen.
Şutum yok ya şuraya bak.
Dele Alli'nin golü 1-0'lık skor bizim için çok iyi bir skor. İnşallah böyle bitirebiliriz. Ama orada bir De Bruyne var. Eyvah.
Hadi be.
Sissoko. Ya Harry Kane sana güvendik. Hacı mermi attın Agüero'ya, onu bile tuttu adam ya. Çok dikkat. Çok dikkat. Out.
Ya seni ben.
<clears throat>
Seni ben.
Hacı oyuncuların daha ilk şutu ya, hani alışkın değiller. Biraz daha çekin.
Hacı ben bunu zaten sevmiyorum ya. Hemen Bernardo Silva'yı David Silva'nın yerine alıp oyuna müdahalemi yapıyorum.
Erken bir oyuncu değişikliği. Wanyama. Wanyama yaktın bizi. Dedim tam girmeden bir kayayım. Aha. Wanyama. Aa!
Aa!
<laughs> Aslan Wanyama. Olsun yavrum, affettim seni. Hemen maçına dönebilirsin.
Bir şey söyleyeyim mi? Şuta bastım biliyor musun?
Hacı yani yapacak bir şey yok. Wanyama geçmişini var ya şimdi.
Hacı Wanyama. Allah Allah.
Haydi Dele Alli. Eriksen.
İki yemememiz lazım.
Çok dikkat. Çok dikkat. Ne yaptın?
Hacı bu kadar çekinme be.
Hacı ben var elim ayağım titriyor lan. Bildiğin gibi.
O zaman bu dakikaya kadardı.
Şu gol olursa çok üzülürüm ya. Hakikaten çok üzülürüm. Hakikaten.
Az.
Ve beni üzecek bir gol olacaktı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Yani 120 kilometre hızla falan gitti top galiba.
Hacı hakikaten nasıl bilendiyse artık oyuncun bana. Wanyama'ya bir şans daha veriyorum. O şansı da kullanamayacaktı. Oyunda dengeyi sağlamayı bırak. Oyunun hakimi de oldu şu anda. Sissoko, evet biraz top yapmamız gerekiyor ve takıma ne oldu ya?
Hacı Bernardo Silva müdahalesi biraz işe yarayacak gibi.
Yazıklar olsun ya.
Aa yok abi ya. Yok gerçekten bir şey demeyeceğim.
Arkadaşlar sakin olmamız lazım ve Harry Kane'e doğru topu şişireceğim.
Herhalde City'nin 3-4 yıldır çeyrek finalde elenme psikolojisi bana yansıdı şu anda.
Sissoko aman diyeyim koş artık be yavrum ya. Ne yaptın da yoruldun? Bende olması lazım onun. Hacı içinden geçtin adamın, farkında mısın? Kale. İşte bu. İşte bu.
Hii.
İşte bu.
Bir de bana çarptırdı ya.
İşte bu.
Abi nedir bu Sané ile bu Agüero'nun kaçırdığı goller ya.
Arkadaşlar şimdi sadece bu arada 3 tane adam kırmızıymış anasını satayım. Şimdi Eriksen'i biraz defansif oynatacağım. Şimdi arkadaşlar artık bizim için hedef kontra futbolu. Şu Çinli'yi alacağım.
Maçı çok kısa beklettim ama.
Başka da Hacı Ross'u alacağım ya.
Yani ben Riyad Mahrez ve Gabriel Jesus şeylerini yaptım, hamlelerini. Yani en azından son bir umut, daha 25 dakika var ama bir gol bulmam lazım.
Ben de defansif oynayıp ileriye 3 tane hızlı adam aldım. Sol forvete de bu arada şeyi aldım. Sol beki aldım. Ross'u.
Aa, Ross, Jack, Titanic. Vay be.
Evet şimdi harikasın. Ah ah. Bende olması lazım.
Ah be oğlum.
Evet.
Hacı çok kötü bir şey hissettim bu pozisyonda.
Hacı böyle yaparak totem mi yapıyorsun ya? İndir. Oraya atmamıştık ama olsun.
Ya De Bruyne seni sevmememi bir kez daha haklı çıkardın bana ya. Vallahi billahi ya.
Peki Sissoko'nun ölmüş olması yani. Offside yok. Ama aldık. Haydi çocuklar. Bitsin artık bu çile.
De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne.
Neden geri kaçıyorsun Eriksen? Neden? Mahrez. Wanyama.
Artık bir zahmet. Artık bir zahmet. Raheem Sterling.
Ya şu Sissoko ve Eriksen'in
Ben baştan offside zannettim. Ama aşağısı bozdu herhalde.
yok değil.
Şey Wanyama bozmuş.
Evet.
Hacı Wanyama çok bozdu seni ya.
Onun ölmüşlerini öldüreyim ben.
<laughs> Hacı insan ölünce bir daha ölür mü?
Hacı ben 3 kere öldüğüm oldu ya.
Sen ne diyorsun? Senin ağzın ne söylüyor ya?
At oğlum. At artık. Bu kadar zor değil ya.
Ya ama yok böyle bir şey be.
Bu kadar zor değil. Lucas Moura.
Yok böyle bir şey be. Aa çok severim biliyor musun?
Lucas Moura.
Lucas.
Hacı 60'tan sonra aldık oyuna ya. Acele etme be ya.
Hacı bir ince <laughs> bir ince offside sanki gözüme ilişti ama takım bir kademe ileri alıyorum artık.
Hacı İngiltere olduğunda ince offside'lar önemli değil. O yüzden hakem verdi. Yine de 2-1'lik skor çok da iyi bir skor değil. Gol yedik. Offside.
Ya senin hakikaten seni dünya getiren ananın ellerinden öpüyorum ya.
Hacı gerçekten güzel yakışıklı da getirmiş.
Ne bileyim. O ne be?
Hacı ben böyle. Hadi Wanyama. Hadi yine yak bizi yavrum. Wanyama senin... Evet ileride basabiliriz. Evet çok güzel.
Ya avantaj ya avantaj.
Bu tarz şeylerde avantaja bırakmaması çok iyi.
Artık son kozlar indirir onu Mahrez.
Ya Mahrez'e de indirtme ne olur ya. Bize yaksın diye her topu Wanyama'ya veriyoruz arkadaşlar.
Hacı acele etme yanar oraya.
<laughs> Bas. Bas Mura. Bas. Mura. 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 Verdi. Bir şut. Bitti bu iş. İlk tur. İlk turda işte avantajlı sonuç. Son. Ama sonunu düşünen kahraman olamaz kardeşim.
Ah, hacı Allah'tan bir gol attım da 2-0'lık galibiyet yetecek bana.
Ve harika bir gol. İşte bu. Oyuna sonradan giren oyuncularım. Ama 3-2 de kötü olur. Dikkat. Dikkat yavrum. Yavrum son anda bir müdahale.
Hocam orada faul yok mu?
Şimdi göstereceğiz faulü. Ulan bir şurosa. Aha.
Eyvah.
Acı nasıl çıkardın o topu oradan ya?
De Bruyne seni bir daha kadroya alırsam adam değilim. Bak o kadar söylüyorum.
Lucas Moura. Acele etme be ya.
Bak.
Atacağız bir tane daha. Acele etme be ya. <laughs> Arkadaşlar Tottenham geleni geçeni becerir usta.
Hacı ya o kadar defans hata oldu ki takımda. İleride de De Bruyne öküzüyle oynayınca. Şuraya bak ya.
İşte son. Son sevdanın son vuruşu oldu bu. İşte son.
Hakikaten bu sevdanın son vuruşuna örnek bir hareket oldu.
Ve turu cebimize koyduk.
Yani bir gol atmazsam eğer Ya da bir gol yemezsem umudum olacak.
Rose. Abi faul. Ah be, gole gidiyordum.
Vallahi bana da öyle geldi. Şuraya bak ya. 77'den sonra dağıldık vallahi.
Arkadaşlar bu arada hakikaten Son gerçekten çok iyi oynadı. Her zaman dediğimiz gibi sonradan oyunu aldığınız adamlar maçın kaderini değiştiriyor. Kardeşim tebrik ederim seni de. Güzel yenildin.
Karşından tebrik ederim. Ne demek. Ezici bir galibiyet. 7-3'ten sonra.
<laughs> Buradan haritada selamlar arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.